Ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyordum. Konuşmak için. Karara varmak için.
Hangi karara varmak için? Ne konuşmak için Sultan? Dünden beri sır gibi kaçıyorsun. Yoruldum artık. Ne söyleyeceksen söyle. Seni gitmekten vazgeçiren neydi? Niye bu haldesin? Bu gözler niye bana böyle bakıyor?
Sensin Ömer. Beni gitmekten vazgeçiren sensin. Sana olan aşkım. Birbirimize bağlandığımız günden beri bütün geçmişimi sildim ben. Artık senden başka gidebilecek bir hayatım yok benim.
Benim de yok. Bomboşum. Arkamı dönsem uçurum. İlerlesem uçurum. Sıkıştım kaldım. Öyle çok özlüyorum ki seni.
Ömer. Neden bu acıyı reva görüyoruz o zaman birbirimize? Gel gidelim. Tut elimi gidelim buradan.
O kadar çok istiyorum ki. Hemen şimdi arkama bile bakmadan seni alıp çekip gitmek istiyorum buradan. Ama Sultan,
Ama deme. Ama deme Ömer. Aşk varsa ama yoktur demiştin bana, hatırlıyor musun? Ama deme. Gel gidelim. Gidelim, bizi kimsenin bulamayacağı bir yere gidelim.
ben bu topraklarda doğdum Sultan. Köklerim burada. Anam, babam, kardeşlerim. Benim dünyam burası. Eğer çekip gidersem bu sözün diyetini ödemek zorunda kalırlar. Canlarından olurlar Sultan, hepsi ölür. Hepsi.